Hemoroid basur. Toplumumuzun %50'si hemoroid basurdan müzdarip. Bu %50'nin de %50'si bayanlarda, %50'si de erkeklerdedir. Hemoroid atar damarla toplar damar arasındaki anüs bölgesindeki ilişkinin bozulması sonucu oluşan önemli bir rahatsızlık. Bu rahatsızlık genelde gıdalarımızın düzenli almamamızdan ya da beslenme dengesizliğinden genelde kaynaklı olabilmektedir. Bizim bununla ilgili tavsiyelerimiz mesela avokado çayı. Bu avokado çayımızı günde sabah, öğlen, akşam birer bardak olmak üzere içmemiz. Bunlar tok karnına alınıyor. Ondan yarım saat önce aç karnına bu üzerlik otu karışımını, üzerlik otlu çoban çökerten, çoban çantalı karışımlı ürünümüzü de sabah, öğlen, akşam yemeklerden yarım saat önce gıda olarak almamız gerekiyor. Birer tatlı kaşığı. Aynı zamanda dıştan da o bölgeye at kestanesi yağımız. Bu at kestanesi yağı da difüzyon yöntemiyle elde edilen bir yağdır. Bu yağı da o bölgeye dıştan sürüyorsunuz. Temizlenmiş olması lazım. Onun ardından da yine at kestanesi karışımını bitkisel karışım kremimiz. Bu kremimizi de o bölgeye sürdükten sonra bekletiyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde tamamen emilim sağlanmış oluyor. Buna düzenli olarak 6 hafta boyunca devam ettiğiniz zaman ameliyatlık durumdan bile kurtulabilirsiniz.